Herkese merhabalar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün 27 Mayıs Perşembe 21.45 sularındayız. Arkadaşlar dolar analiziyle beraber tekrar günlük durumu, trend durumunu inceleyeceğiz. Her zaman yaptığımız gibi öncelikle bir gün öncesinin notlarını okuduktan sonra bugünkü trendi inceleyeceğiz. Evet, dolarda arkadaşlar sıra yurt dışında mı demiştik. Ondan önceki videoda hatırlarsanız dolarda yurt içindeki hareketlerden kaynaklanan bir yükseliş olduğundan bahsetmiştik gözlemlerimize göre. Ve dünkü videoda da dolarda sıra yurt dışında mı 2 gün içerisinde 8.51'i dener miyiz diye bir soru işareti bırakmıştık ve özet kısmında da şunları yazmıştık. Dolar TL'de 8.42,5 üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. 2 gün içerisinde 8.51'i test edebiliriz demiştik burada da. Ve destek dirençleri de verdikten sonra 8.47, 8.51, 8.55, 8.59 noktasında çok önemli bir direnç olduğunu sizlere aktarmıştık arkadaşlar. Peki şimdi bugünkü duruma döneceğiz. Bugünkü duruma döndüğümüzde evet arkadaşlar gördüğünüz gibi 8.51'ler görüldü. Hatta daha da üstü 8.54,5'larda test edilmiş durumda. Ve yükseliş trendinin de gücünün arttığını gözlemliyoruz. Burada da daha üst noktalara doğru dolar TL'nin gitmesi arkadaşlar ihtimali artıyor. Ve burada artık bizim daha önce çizdiğimiz bir tane burada trend çizgisi vardı. Bakın yaklaştırayım sizin için. Yaklaştırdığımızda bakın burada kabaca 8.53, 8.54'leri ben değmesini bekliyordum. Onun da bir tık üzerinde arkadaşlar burada 8.54'leri açtık ama bu çok önemli değil. Ama yine de arkadaşlar bu aşım olması çok hoş değil. Eğer yarın da 8.54'lerin üzerinde bir iğne atma durumu söz konusu olursa burada artık biz 9 TL'leri, 8.70'leri, 8.90'ları görme ihtimalimizi yuvarlarsak 9 TL'ye yakın bir bölgeye doğru arkadaşlar gitme ihtimalimiz artıyor ve ben bu hareketinde Haziran ortasında 15 Haziran 20 Haziran civarında arkadaşlar 9 TL 8.9 TL'nin gelme ihtimalinin olacağını düşünüyorum. Dolar TL'de maalesef pek iyi bir tarafa gitmiyoruz. Aylık grafikte şöyle bir bakarsak yükseliş trendi devam ediyor diye konuşmuştuk. Haftalık bazda öyle, günlük bazda da arkadaşlar aynı şekilde devam ediyoruz. Hatta saatlik bazda yine Twitter sayfamızdan paylaşmıştık. Finansal Teknik Twitter sayfamızdan. Orada da yine bir saatlik grafiği şöyle bir yaklaştıralım. Çok kısa vadeyi analiz edersek arkadaşlar şu kanal içerisinde yukarı doğru kırıldıktan sonra arkadaşlar Bakın yaklaşıyoruz. O kanalı olduğu noktadan şu an yani biz 8.51 seviyesinin olduğu noktadan tekrardan toparlamaya çalışıyoruz. Eğer 8.51'ler kırılırsa tekrardan bir düzeltmeye girebiliriz. O noktada da yine 8.49-8.48 bölgesine gece saatlerinde görülme ihtimali var arkadaşlar. Ama 8.51'ler burada kırılmazsa demek ki tekrardan 8.54'e gece test edecek diye yorumlayabiliriz. Peki arkadaşlar şimdi dolar endeksine bakalım. Dolar endeksine baktığımızda yine hareket arkadaşlar burada çok çok güçlü değil ama yine de yön burada yukarı doğru gidebilir ama burada hareket çok güçlü değil, onu söylemek istiyorum. Şimdi bir de dolar 10 yıllık pardon Amerikan 10 yıllıklarına arkadaşlar bakalım. Amerikan 10 yıllıklarına da dün demiştik ki 1.58'lerin üzerinde bir kapanış olursa burada yükseliş trendi başlayabilir demiştik. Bakın burada bir düşüş trendi başlamıştı. 1.52'lere gelme ihtimalinden bahsetmiştik. Birazcık daha üzerinden 1.55 noktasından dönmüş gözüküyor. Ve burada da artık 1.58-1.59 seviyesinden yükseliş trendi başlamış durumda. 1.62-63 bölgesinde bir direnç var. Eğer orayı aşarsa da 1.65'ler sonrasında da 1.69'lar karşımıza çıkma potansiyeli bulunuyor. Bakın burada bir W şeklinde bir formasyon vardı. Bu W formasyonu yukarı doğru katlayamadı, aşağı doğru gelmişti ve kanalın da alt desteğine bakın şöyle çizersek, düzgün çizemedim. Alt desteğine burada tutunmuş gözüküyor. Bunu da yine bahsetmiştik. Sadece şurada bir istisnai bir durum oluşmuş. Yani burada da arkadaşlar Amerikan 10 yıllıklarında yükseliş, yani yurt dışındaki piyasalardaki faizlerin artması da dolar TL'yi de ekstradan yükseltiyor diye düşünüyorum. Zaten yurt içi kaynaklı dolar TL'yi 8.40'tan bir yükseliş trendine sokmuştu. Burada da tekrardan arkadaşlar daha üst noktaları hedefliyoruz diye düşünüyorum. Eğer 8.51 52 seviyesinin üzerinde bir kapanış gelirse burada ben yeniden 8.54'lere doğru bir hareketin olacağını yarın düşünüyorum. Artık o noktadan sonra da burada iki tane direnç var. Bakın burası 8.55 ve 8.59 bölgesi. Bu bölgede arkadaşlar mutlaka bir miktar satış gelecektir ama burayı kırarsak o zaman 9 TL yolu Haziran ayında gerçekleşmek üzere. Yani 9 TL olmaz 8.90 olur ama o seviyeye doğru arkadaşlar yol almaya devam ederiz. Çok uzak olmayan tarihte de maalesef 9 TL'lere doğru yakınsarız diye düşünüyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Peki şimdi özetimizi yapalım. Burada da yine hangi seviyelerin üzerinde kalmamız gerektiğini sizlere aktaracağız. 8.47 bizim için çok önemli bir bölgeydi arkadaşlar. O seviyenin üzerinde bir türlü kapanış yapamıyorduk ve bugün 8.47'lerin üzerinde kapanış yapacağız gözüküyor. 8.47'de ayrıca uzun vadeli bir direnç noktasından bir tanesi arkadaşlar. O noktayı da üzerinde bu ayda kapatırsak ben artık zaten 9 TL'ye giden yolun bir adım daha yaklaşacağımızı, bir ipucunu da bizlere göstereceğini düşünüyorum. Peki şimdi özetimizi yapabiliriz. Dolar TL'de 8.47 üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Hedef 8.55, 8.59 olur ve bu seviye kırılması ile Haziran ortasında 8.90 9 TL görülebilir. Destek dirençlerimizi yazalım hemen. 8.51 kısa vadede bir destek. 8.47, 8.43 arkadaşlar. Onun altını yazmayalım. Direnç noktasında ise 8.55, 8.59, sonrasında da maalesef 8.61, 63 şeklinde devam ediyor. Ondan sonraki noktaları da yazarız arkadaşlar. Eğer yukarı doğru kırılırsa 8.59'lar. Bu şekilde özetledik arkadaşlar sizlerle beraber ve şimdi diğer paritelere bakalım. Euro Türk Lirası'na da baktığımızda burada da yine dünkü düzeltmeden sonra yolumuza devam ettiğimizi görüyoruz. 10.35 üzerinde kaldıkça yükseliş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Sterlin tarafına baktığımızda da burada da arkadaşlar yine şu çizdiğimiz çizginin üzerine kırılmasıyla beraber burada artık yeni rekorlar gelme potansiyeli mevcut. Burada da yine yeni rekorların neresi olabileceğine bakarsak şöyle bir baktığımızda arkadaşlar 12.15 ve sonrasında da 12.25'ler gözüküyor. 12.15'lere dikkat etmek gerekiyor. Peki şimdi bir de borsa tarafına bakmadan önce tekrardan dolar TL'ye gelip özetimizi kaydedelim ve borsa tarafına bakalım. Borsa tarafına baktığımızda arkadaşlar burada yine dün bahsettiğimiz biz şuradaki yükseliş trendinden sonra düşüş trendinin 145 binlerden başladığından bahsetmiştik. 146.500'ler çok önemli bir dirençti. Oraya geçemedik. Bakın mor çizgi oraya direnç oluşturmuştu. Ve sonrasında da burada bir kedi sıçrayışı meydana geldi demiştik. Ve şu an önemli direncimize geldik 143 binlere, ancak orayı geçemedik. Ve bu noktayı geçemediğimiz her gün düşüş tehlikesini artıracaktır diye düşünüyorum. O yüzden bu yükseliş dalgasına çok fazla aldanmamak gerekiyor diye sizlere söylemek istiyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan bakın burada da eğer şu nokta, o noktada muhtemelen evet 140 bin, 141 binler arkadaşlar, 141 binler kırılırsa 138 binlere doğru giden yol açılabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde anlattıktan sonra da yine dolar TL'ye geri dönelim ve özetimizi göstererek burada videomuzu yavaş yavaş tamamlayalım. Arkadaşlar maalesef dolar TL'de yeni rekorlara doğru gitme potansiyelimiz her geçen gün yaklaşıyor. Giderek yükselen bir üçgen formasyonundan zaten uzun zamandır bahsediyoruz. Bakın şu üçgen formasyonu giderek daralıyor. Bir noktada yukarı doğru kırılma olasılığı daha yüksek.
Umarım yukarı doğru kırılmaz arkadaşlar. Aşağı doğru kırılır ve şu yükseklik kadar aşağı gelir ve dolar TL'de tekrardan yani ne bileyim 8 TL'ye doğru bir gevşeme olur ama şu anki görüntüye baktığımızda pek de öyle olacakmış gibi gözükmüyor. Haziran ayı içerisinde 9 TL'lere doğru bir potansiyel gözlemliyoruz. Yatırım tavsiyesi olmadan bunları sizlere söyledikten sonra bugünkü hacimin de yüksek olması yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5, 10 günün ortalamasından daha yüksek bir hacim ortalaması var. Bu da yükseliş trendinin desteklendiğini bizlere gösteriyor. Umarım arkadaşlar dediğimiz gibi burada 8.55'lerin en azından üzerinde bir kapanış olmaz. Zaten 8.60'ların üzerinde bir kapanış olursa geçmiş olsun demek zorunda kalacağız. Evet, son olarak arkadaşlar yine teknik analiz video setimize katılmak isteyen arkadaşlar buradaki koşulları okuyarak katılabilir. Videoyu da isterse izleyebilir, tanıtım videosunu. Hoşça kalın, iyi akşamlar.